Merhaba arkadaşlar. Bugün biz anneannemlerde tatil evde kalıyoruz. Şimdi yaprak sarması yapacağız. Anneannemin yasmalarından taktım. Yaprağının içine şöyle koyuyoruz. Sonra sarıyoruz. Yaprak sarması oluyor. Ben ilk önce siz görmeden şöyle yağmıştım minnacık. Şöyle şöyle koyalım. Bunu şöyle kapatalım. Mis gibi kokacak arkadaşlar. Nefis kokacak. Nefis nefis. Şimdi ilk önce sarıyoruz. Sonra şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Tamam. Kocaman oldu bu ne? Ben bunu yerim ama ne? Siz de deneyin. Bay bay, size öpücük. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Siz de bunu evde yapın ve benim istediğimi abone olmayı unutmayın.